Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün dağ bisikleti hakkında konuşacağız. Dağ bisikleti hakkında konuşurken tabii ki yanımda dağ bisikleti deyince Türkiye'de ilk akla gelen isimlerden biri olan, belki de ilk akla gelen isim olan Bora Tirki var. Abi hoş geldin. Teşekkür ediyorum geldiğin için. Nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim.
Böyle seni soranlar oldu bana. Zaten birlikte çalışıyorsunuz. Bora abiyle de bir şeyler yapsana, onun dağ bisikletiyle ilgili bilgilerini, fikirlerini, tecrübelerini paylaşsana dediler. Ben de bunun için seninle böyle bir görüşelim, konuşalım. Sen de bilgilerini bizlerle paylaş, merak edenlerle paylaş istedim.
Tabii ki seve seve.
Öncelikle bir kısa abi seni tanıyalım yani. Ben tanıyorum, yıllardır birlikteyiz, beraber yarıştık, bizi yarışlara götürdün getirdin. Diğer arkadaşlar da biraz tanısınlar. Abi evet yani işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasıl başladın bu işlere?
İlk başta hobi olarak başladı tabii ki. Hobiyle beraber işte parça değiştirme, kadro boyama gibi böyle kendime eğlenceler buldum. Boyadığım zaman mutlu oldum her hobici gibi. Daha sonra bagajı yükleyip İstanbul'un dışına, farklı illere, İzmir, evet turlara çıkmaya başladım.
Turlara çıkmaya başladın.
O büyük keyif verdi. O turların hevesini aldıktan sonra da böyle bir rekabet duygusu gelişti. Ondan sonra yarışmalara başladım.
Bildiğim kadarıyla dağ bisikletinden önce bir triatlon macerası var. Yani triatlon dönemi var dağ bisikletine başlamadan önce. Hatta bir triatlon yarışında dağ bisikletine denk gelip başlamıştın. Yanlış mı hatırlıyorum, Alanya'da?
Evet doğru, 1997 senesinde Rafting Triathlon organizasyonuyla beraber aynı gün içerisinde Uluslararası Mountainbike Festivali vardı. Ben de böyle ikisine de kayıt yaptım. Maymun iştahlı yapıp yani gireceğimden dolayı değil de tabii.
Ne olduğu böyle biraz da
Evet, ilk başta Rafting Triathlon'a kayıt yaptırdım. Ondan sonra finişe geldiğimde perişan haldeyim tabii böyle yerlerde. Daha sonra da bir 20 işte bir saat sonra falan da dağ bisikleti organizasyonu için anons yaptılar. Bir baktım enerjim yerinde, gittim hemen plakaları değiştirdim. O gün de mountainbike yarışına girdim.
dağ bisikletine başladım. Bu arada yanlış bilmiyorsam o katıldığın yarış Türkiye'de de düzenlenen ilk resmi dağ bisikleti yarışıydı.
Evet, uluslararası ilk resmi dağ bisikleti yarışı 97'de yapıldı, evet.
Bu arada parkur Alanya Kale Parkuru, içinizde belki yaşı yetip yarışanlar olmuştur. Yaşı yetip yaşı yetmeyip yarışmayan arkadaşlara kısa kısa bulabilirsem görüntüler ekleyeyim aralara. Türkiye'deki efsane dağ bisikleti parkurlarından bir tanesidir diye düşünüyorum ben kendi yarıştığım döneme bakınca.
Şimdi o söylediğin doğru. Alanya Kale Parkuru ama ilk mountainbike yarışı Dim Çayı'nda, Oba'da oldu. Ondan sonra kaleye aldılar.
Anladım. Ben o zamanı yakalayamadım tabii. O zamanlar yarışmadığım için.
Onun haricinde Aktif Pedal'da satış ve müşteri temsilciliği yapıyorum.
Evet, biraz kariyerinden bahsedelim. Yani dağ bisikletinde bu kadar ön planda olan bir sporcusun. Birçok insana yol gösteren, belki örnek teşkil eden bir karaktersin dağ bisikleti deyince Türkiye'de. Hani bu karakterin arkasında neler var, ne gibi tecrübeler var? Şimdiye kadar neler gördün, neler geçirdin? Bize biraz onlardan bahseder misin?
Tabii en amatör zamanlarımdan bu zamana bayağı bir uzun zaman oldu. Son 20 senedir.
Yaklaşık 20 sene.
20 sene dağ bisikletin üzerindeyim. Yani bisiklet turları ve triatlon kısmı hariç 20 sene mountainbike'ın içerisindeyim.
Oldukça uzun bir süre.
Oldukça uzun. Ben de böyle sorulara soruldukça geriye doğru gidiyorum. 92 senesinde triatlona başladım. Halk triatlonla ilgili. Hatta 3 branşı da kendim yapmak için kayıt yaptırırken kayıtları kapanıp bir arkadaşım, Alanyalı bir arkadaşım, seni bisikletçi yaptık çünkü sen Alanya Kalesi'nde kiralıyorsun, bisikleti çıkıyorsun. Ben de buranın en iyi yüzücüsüyüm. Ben de kendimi yüzücü yazdırdım. Futbol takımındaki de bir arkadaş da koşucu.
Bir arkadaş da koşucu oldu.
Sonra biz öyle bir organizasyona başladık. İlk katıldığım yarışta ben bisiklette çok hızlı geldim işte kendimce. Arkadaş dedi ki sen bu kadar hızlı mıydın ya? Ben hani biz amatör kategorideyiz. O gün Türk şey olduk. Halk triatlonuna takım üçüncüsü olduk. Oradan böyle bir kürsü şeyi büyüsü
Kürsünün kokusunu oradan aldın diyorsun.
<laughs> tozunu oradan aldım. Sonra ferdi olarak dağ bisikleti triatlon yarışlarına katılmaya başladım. İşte biraz önce bahsettiğimiz gibi o rafting triatlon hikayesinden sonra da çamurda olan bir dağ bisikleti organizasyonuna katılınca yarış sonunda çamurlanmak, kirlenmek, mücadele etmek, terlemek gibi şeyler hoşuma gitti ve sonra dağ bisikletine başladım.
Oradan devam etti. Peki yaklaşık kaç yarıştır böyle bir skor tuttun mu? Kaç tane yarışa girmişimdir dağ bisikletinde ya da toplam olarak?
Yani şöyle, işte geçen sefer arkadaş kariyerle ilgili böyle bazı notlar istedi. Onların böyle eski sonuçlara bakıp geri döne gittim. Son 12 seneyi notlarını bulabildim. O son 12 senede de 159 start almışım. 140 defa da kürsü görmüşüm.
İşte oldukça büyük bir başarı. Yani şu anda bilmiyorum 159 defa ya da 160 defa bu rakamlarda yarışan başka, kesintisiz yarışan başka bir sporcu var mıdır? Çünkü ben 2003-2004 sezonunda yarışmaya başladım. Bora abi o zaman yarışıyordu. Ben artık yarışmıyorum. Bora abi hala yarışmaya devam ediyor. Kesintisiz yarışmaya devam ediyor. Hala da performansından pek bir şey kaybettiği söylenemez. Sıkça yarışlarda, kürsüde görüyoruz kendisini. Peki başka neler var? Yani dereceler, şampiyonluklar.
Onların haricinde işte 1998 senesinde Türkiye'de ilk defa, yani Türkiye'de dağ bisikletinin tarihi olacak, sayılacak kadar eski 1998'de Türkiye Dağ Bisikleti Şampiyonası organize edildi. Sayın Abdurrahman Açıkalın organize etti, onun organizatörlüğünde. Ben orada Türkiye üçüncüsü oldum. O triatlonu bırakıp dağ bisiklete geçmemi daha da körükledi. Hani o kürsüyle beraber. Ondan sonra birkaç sene sonra 2000 senesinde Pitbull Dağ Bisikleti takımını kurdum.
Evet, hatırlıyorum onu. Keyifli, bayağı da hedefleri olan bir takımdı. Oradan başka bir Scott MTB takımına geçtiniz.
2000 ile 2006 arasında böyle yerel destek veren arkadaşlar, sponsorlarla 6 sene devam ettik 4-5 kişi takımda. 2006 ile 2009 arasında Scott Türkiye'den bir teklif geldi. Öyle bir projenin içinde yer almak ister misin dediler bana ferdi olarak. Ben ferdi olarak yer almak isterim ama kurduğum bir takımım var.
Hani o nimetlerden takım da yararlanacaksa komple Scott Türkiye takımına geçelim diye bir ortak görüşmemiz oldu Marintek'le.
Evet.
3 senede öyle bir profesyonel kariyer oldu.
Bir dönem oldu. Bu arada o takımın içerisinde de Bora Tirki ile beraber belki içinizden birçok kişinin tanıdığı geçen sene Transkontinental'de yarışan Muammer Yıldız da var. Şu anda kendisini belki takip ediyorsunuz, belki tanımıyorsunuz. Ultra maratonlarda, arazi maratonlarında gördüğümüz sevgili Bahadır İşseven hocamız. Erol Özbey var, hala Scott Türkiye takımında yarışan. Hem menajerlik hem sporculuk yapıyordu o takımda. Bayağı iddialı, bayağı kuvvetli sporcuları olan bir takımdı. Peki abi bu kadar hayat, hani bu kadar aktif bir spor hayatı içerisinde bu kadar çok yarış koşmuşken hala hedeflediğin, bu yarışı da koşmalıyım dediğin, kafamdaki puzzle'da bu eksik kaldı dediğin bir yarış var mı?
Kesinlikle belki izleyiciler biliyordur. Cape Epic yarışı var. Güney Afrika'da yapılan 8 günlük bir yarış. Bu bisiklet camiasında Fransa turunun dağ bisikleti.
Geçen sene İstanbul diye bir takım Türkiye'den katılmıştı. Yanlış bilmiyorsam.
Evet, iki tane arkadaşımız, master kategorisinde yarışan arkadaşımız o yarışa katıldı. Finişte gördüler, 8 günde tamamladılar. O çok güzel bir örnek oldu aslında.
Evet. Kapıyı araladılar Türkiye için.
Evet, mutlaka. İşte o yarışa gitmek istiyorum. Ona da bir sponsor ve iyi partner gerekiyor. Çünkü bu takım işinde sizin kadar iyi olacak veya sizden bir tık daha yukarıda olacak ki birbirini sürükleme olayları olması.
Evet, yani çok birbirinizden çok uzak olmamanız gerekiyor.
Evet, hem hani keyif almamız açısından. Çünkü bir günlük, iki günlük organizasyonlar değil, 8 gün birbirinize katlanma durumları var.
Hem de aynen öyle.
Hedefim o. Yani öyle bir sponsor ve güzel bir partner bulursam.
Absa'ya gidebilir.
Evet, onun için de Türkiye'de şu an geçen sene yapılan, Kemer'de yapılan 3 günlük Trans Taurus Epic yarışları vardı.
Evet.
Ona katıldık Erol Özbey ile beraber. Takım ikincisi olduk biz de orada. Bu sene de gene Kasım ayında yapılacak. Bu sefer Ferdi, kendi kategorimde Ferdi katılacağım 3 günlük.
Bakalım neler olacak.
Bir de Türkiye şampiyonları var tabii, her sene olduğu gibi hedeflerin içinde Türkiye şampiyonası organizasyonda var.
Bu kadar iddialı bir bisiklet kariyerinde, bu kadar Türkiye şampiyonluğu, işte bu kadar yarış koşmuş olmak, Absa Cape Epic gibi çok ciddi bir hedef koymak önüne nasıl bir bisiklet kullanmayı gerektiriyor? Sen nasıl bir bisiklet tercih ediyorsun? Nasıl bir bisiklet kullanıyorsun?
Vallahi şu an 2012'den beri hayalini kurduğum Specialized'ın Epic serisi var.
Yanımızda duran bisiklet bu arada galiba.
Evet, bu tabii izleyiciler belki çift amortisörlü olduğu için bu yarışlara uygun mu diye soracak olurlarsa şöyle bir özelliği var. Brain sistemi olduğu için çift amortisörlü gördüğünüz üzere. Bunun en büyük özelliklerinden bir tanesi yerden tepki aldığı zaman devreye girip otomatik sistemi açıp ve kapaması.
Sizin uyguladığınız kuvvete göre değil, yerden aldığı darbelere göre çalışıyor. Evet. Bu da hem kontrol açısından hem de senin performansın açısından zirveyi hedefliyorsun gibi bir anlam taşıyor.
Kesinlikle bu hayalimdeki bir kadroydu. Aldıktan sonra zaten hani normal performansın üzerine çıktı. Çünkü sizin güçlü olmanız kadar altınızdaki bisikletin de size istediklerinizi vermesi lazım.
Bahsettiğimiz bisiklet hem olimpiyatlarda hem World Cup serilerinde en iyi kullanılan bisikletlerden bir tanesi.
Peki abi ne kadar antrenman yapıyorsun ya da nasıl bir antrenman düzenin var? Kısaca ondan da bahsedebilir misin?
Tabii sezon takvimine göre o değişiyor. Yani yoğunluk yaklaştıkça, hedef yarışlar yaklaştıkça haftanın 5 ve 6 günü olmak kaydıyla sabah veya akşam iş programına da uydurarak yapıyorum. Onun haricinde teknik antrenmanları ormanda, arazi sürüşlerini ormanda, Polonezköy'de, Belgrad'da.
Ormana giderken bindiğin bir grup var mı? Belki buradan size katılmak isteyen arkadaşlar olabilir. Yani öyle gruplarla böyle bir bisiklet grubu, öyle bir organizasyon, beraber bindiğiniz bir ekip var mı?
Çeşitli ekipler var. Ben onlara katılıyorum.
Anladım. Sen de zaten var olan bir ekibin içine dahil oluyorsun.
Evet, yani onları görünce ya da telefonlaşıyoruz, sabahın erken saatinde gidiyoruz. Ben onlara binmenin haricinde kendi antrenmanımı yapıyorum. Çünkü herkesin performansı aynı değil.
Tabii, tabii.
Hedef yarışı yaklaşınca artık o lay lay geziler de olmuyor.
Ona göre biraz daha yüklenerek gidiyorsun.
Evet, ama sezon haricinde öyle keyifli bisiklet turları yapıyorum.
Şu anda Türkiye'de çok yükselen bir yol bisikleti trendi var. Yani baktığımız zaman birçok kullanıcı dağ bisikletinden yol bisikletine geçmeyi tercih ediyor. Belki biraz daha kolay ulaşılabilir ve kolay binilebilir olduğu için. Bu konuda ne düşünüyorsun? Dağ bisikleti Türkiye'de bir sekteye mi uğruyor? Hani neden bu kadar az? Böyle bir kısaca onunla ilgili de bir fikirlerini alabilir miyim?
Etkinliklerin az olması birinci sebep. Aslında birinci sebepten daha önce, yani etkinliklerin az olmasının haricinde insanların artık doğadan uzaklaşmasını ben düşünüyorum. Çünkü betonlaşma,
Doğru. Orman görmeyince ormanda binesi gelmiyor insanın.
evet, betonlaştıkça insan beton üzerinde artık ne yapabilirim? Bir de nerede daha güzel gözüküyorum havasında. Çünkü ormana gittiğin zaman doğanın içinde kayboluyorsun.
Evet tabii.
Sizi fotoğraflayan pek kimse olmuyor ama yolda giderken abi oradan bir selfie de bana çek, beraber yapalım gibi. Ama daha çok ormanın içinde olmak isteyen hissiyatı azalanlar, yani artık gitmekten üşenenler, çamur kirlenmekten üşenenler.
Anladım. Ya benim açımdan öyle kirlenmekten üşenmek değil de ormana git bir saat, ormandan gel bir saat.
<laughs>
Ormanda da anca bir saat biniyorsun. Hani bayağı bir vakit alıyor ama evden çıkınca 3 saate bisiklete binerek becerebiliyorsun.
Evet. Aynen, vakit değerlendirmek açısından da.
Evet. Peki hemen son bir soruyla kapatayım.
Tabii.
Birçok arkadaşımız da merak edecektir. Dağ bisikleti sürmek isteyenlere, böyle senin gibi bir başarılı bir yarış kariyeri oluşturmak isteyenlere tavsiyelerin ne olur? Neler yapsınlar, nelere dikkat etsinler? Kendilerine nasıl bir düzen oluşturmaya çalışsınlar?
Her şeyden önce var olan bisikletleriyle malzemeler eskiyinceye kadar binsinler ya da ekonomik durumlarına göre ekonomik pedal çevirdiği zaman freni tutan basit bir bisiklet olabilir bu. Onlarla ilk başta üzerinde bayağı bir zaman geçirsinler, eğlensinler, kırılsınlar, döksünler, çamura girsinler.
Araziye girmekten çekinmesinler.
Evet, çekinmesinler çünkü o bahsettiğimiz yüksek fiyattaki bisikletlerin esasında Fiyatların yüksek olmasından değil, kaliteli olmasından ileri geliyor. Ekonomik bisikletle başlayıp üzerinde parça değiştirmeye başladıkları zaman niye o bisikletlerin yüksek fiyatlı olduklarını çok daha iyi anlarlar. Onun için paralar harcamalarına gerek yok. İlk başta kirlensinler, bisiklete binsinler, terlesinler, yüzünde rüzgarı hissetsinler.
Ormanın ne demek olduğunu, arazinin ne demek olduğunu öğrensinler.
Aynı şekilde daha sonra da eğer artık o geziler keyif vermemeye başladığında amatör organizasyonlara katılsınlar.
Birçok yarışlar var. Bu hafta sonu Aydos'ta hem koşu hem dağ bisikleti yarışı var mesela.
Evet.
Onun haricinde Kaçkar Bisiklet'in antrenman 5 Mart'taki 5 Mart Pazar günü ikinci etabı koşulacak olan kış antrenman yarışları var.
5 Mart'ta 5 Mart. Aydos. Öyle organizasyonlara katılmak bence fayda sağlıyor. Çünkü daha sonraki organizasyonlara deneyim kazanmış oluyorsunuz.
Evet.
Acele etmesinler, üzerindeki malzeme, ekipmanlara takılmasınlar ama performanslarını daha ileri götürmek istedikleri zaman iyi mağazalara gidip deneyimli satıcılardan bilgi alabilirler tabii.
Buradan şey anlayabilir miyiz? Önce malzemeye değil, önce kendilerine yatırım yapsınlar.
Aynen.
Bol bol bisiklete binsinler, bol bol çamurlansınlar, arazinin tadını çıkarsınlar. Ormanda bisiklete binmek ne demek onu anlasınlar.
Aynen.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Çağrı.
Geldin, bana vakit ayırdın. Daha doğrusu ben senin yanına geldim, sen bana vakit ayırdın.
Ne demek? Teşekkür ederim.
Değerli bilgilerini paylaştın. Eğer sizin de Bora abiye sormak istediğiniz farklı sorularınız varsa ya da aklınıza takılan başka şeyler olduysa bunları bana yöneltmekten çekinmeyin. Ben de emin olabilirsiniz bunları Bora abiye yönelteceğim ve cevaplarını sizle paylaşmak için tekrar kamera karşısında olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bisikletle kalın.